Şimdi gurbetçiler için biliyorsunuz 1960'larda göç başladı Avrupa'ya işçi ihtiyacından dolayı. Orası buradanki vatandaşlara çalışma kampı yani. Her zaman için biz orada ikinci vatandaşız. Şimdi gençlerde hep şey vardır. Uzaktan böyle toz pembe gözükür Avrupa deyince, Amerika deyince de. Biz orada aşağı yukarı 42 sene oldu yaşayalı. Orada bir sosyal hayat yok. Türkiye hani gerçekten herkes diyor bunun da cennet vatan.
Peki şimdi herkesin merak ettiği soruyu sorayım mı size?
Tabii sorun.
Madem burası daha güzel, neden gittiniz?
Evet. 70'lerde siz gençsiniz bilmiyorsunuz. 70'lerde gerçekten Türkiye'nin hali biraz yaşam şartları çok zordu. Mesela ben 70'lerde İstanbul'da yaşıyordum. Gecekondu'da kirada oturuyorduk. Evliydim. Evli olduğum halde anne babamla oturuyordum. Ondan sonra 3 de kardeşim daha vardı. 6-7 kişi bir evde oturuyorduk. 3 odalı bir evde. Yaşam şartları gerçekten zordu. Mesela o zaman hala hatırlıyorum ben. Tankerden su geliyordu. Su kuyrukları vardı. Elektrik sıkıntısı vardı. Kolay değildi. Bir ev parası almak için gittik oraya ama evimizi aldık, arabamızı aldık ama ömrümüz bitti. Keşke gitmeseydik diyorum. Her şey para değilmiş. Keşke diyoruz 2000'de doğmuş olsaydık. Türkiye şimdi daha güzel, daha gelişmiş vaziyette. Biraz hayat pahalılığı var ama bizim orada da var gerçekten. Bizim orası da çok pahalılaştı. Şimdi benim çocuklarım orada, iki kızım öğretmenlik yapıyor. Kocası çalışıyor, kendi çalışıyor. Anca geçiniyorlar. Burada da eğitim alan gençleri görüyorum. Evlendikleri zaman ayrı bir daire tutup geçinebiliyorlar. Biz o bir evli olduğum halde yani ayrı bir daire tutup geçinemiyordum. 70'lerden bahsediyorum yani. Siz görmediğiniz için. <laughs> Şimdi tamam biraz gerçi mesela devletten şikayet ediyorlar. Mesela her şey pahalılaştı. Yollar yapıldı, gerek yok diyorlar. Havalanlar yapıldı, hastaneler yapıldı. Ama keşke diyorum bu rahmetli Demirel zamanında yapılsaydı bu. Yollar, köprüler, tüneller, hastaneler borçlanılmasaydı şimdiye kadar herhalde bitmiş olurdu yani. Toplumumuz da rahat ederdi yani.
O zamanlarda bunlar yapılsaydı gitmezdim diyordum.
Tabii gerçekten gitmezdik. Biz her zaman orada ikinci vatandaş. Ben çocuklarım üniversiteyi bitirdi, işe girdi ama ben diyorum ki her zaman bak Türkçeyi unutmayın. Biz burada yabancıyız. Sizi hiçbir zaman yukarı getirmezler. Ha çok akıllı bir üstün bir zekanız olur da o zaman. O diğer şartlarda sizi hep aşağıda tutarlar. Yukarı getirmezler.
Siz hep böyle ikinci vatandaşlığı mı hissettiniz orada yaşarken?
Tabii. Tabii. Yaşarken yani tamam İngiliz arkadaşlarımız var orada, İngiliz şirketlerde çalışıyoruz, şey yapıyoruz ama her zaman biz kara kafalıyız. Gerçi şimdi saçlarımız var da bizi <laughs> kara kafalı olarak görürler, yabancı olarak görürler yani. Şimdi biz genellikle zaten İzole şeyde yaşıyoruz yani. Hep yabancıların bulduğu bölgede. Zaten Londra hep dışarıdan gelen insanlar. İngilizler hep dışarı semtlerde. O zengin semtlerde. Hep zaten bizim yaşadığımız, Türklerin yaşadığı bölge Londra'nın kuzey bölgesidir. Oraya gelenler zaten Hindistanlı, Pakistanlı, Türk, Afrika'dan göç edenler.
Orada da Suriyeliler var mı?
Suriyeliler yok. Şu anda son senede bu Ukraynalılar gelmiş. Ama ya ister istemez ya yabancılık şeyi var ya. Şimdi tamam siz de şikayet ediyorsunuz buraya Suriyeliler niye geldi diye de. Biz de 60'larda, 70'lerde, 80'lerde Avrupa'ya gittik. Onların pis işlerini yaptık. Şimdi burada da görüyorum ben mesela bizim Zeytinburnu'nda kalıyorum ben. Orası hep gecekondu semti. Konfeksiyon atölyeler hep her apartman altında konfeksiyon atölyesi var. Eleman bulamıyorlar. Çalışmıyor gençler. İngiltere'de kanun çıkardılar. Erkekten erkek evlenebilir diye. Hristiyan memlekette dedim, nasıl dedim ya, devlet dedim kanun kabul eder dedim. Erkekten erkeğin evlenmesini dedim ya. Halk da şikayet ediyor. Yani hatta bir İngiliz de şikayet etti bir müşterim. Dedi bu mahalleye taşınmayı düşünüyordum. Gezerken dedi yolda dedim yanımda çocuğum da var diyor. İki tane erkek kol kola yolda gidiyorlar diyor. Onu görünce diyor vazgeçtim diyor. O çoğalmaya başladı. Karşı cinste de var mesela, bayanlarda da var. Bazen konuşuyoruz böyle, böyle bir konu açılıyor. Ben de şikayet ettiğim zaman sen karşı mısın diyorlar. Ben de diyorum doğal değil diyorum yani. Tanrı'nın yarattığı bir erkek bir kadın çifttir yani. O şekilde yaşaması lazım dediğim zaman kızıyorlar bana. Erkek erkek yaşarsa, kadın kadınla yaşarsa zaten orada kadınlar mesela doğurmuyor. Kedi köpek bakıyor. Onun için orada yaşlı çok, genç nüfus yok. Dışarıdan gençler oraya gidip çalışmaya gidiyorlar. Düşünüyorum belki 100 sene, bir sene, 300 sene sonra belki onların nesli tükenecek yani. Manevi yönden zayıf. Kiliseler kapanıyor orada. Satıyorlar, ev yapıyorlar, daire yapıyorlar.
Doğru mu anladım? Camiler açık, mescitler açık ama kiliseler kapanıyor diyorsunuz.
Kapanıyor, kapanıyor. Orada gerçekten şikayet ediyorlar. Londra'nın merkezi bölgelerinde kiliseye gidenler genellikle şeyler, Afrikalı Hristiyanlar. Onlar gidiyor. Afrikalılar daha dine düşkün. İngilizler gitmiyor. Hatta bizim Kıbrıs Türkler bir tanesini aldılar, cami yaptılar. Bilmem duymuşsunuzdur bu medyada. Şeyh Nazım, Kıbrıslı Şeyh Nazım vardı. Onun müritleri.
Neyi söküp cami yaptılar dediniz? Kiliseyi mi?
Kiliseyi, kiliseyi. Kiliseyi. Türklerin yaşadığı bir bölgedeki eski kilise, kapanmış bir kilise vardı. Herhalde 80'lerde falan cami yaptılar. Ama burada da görüyoruz mesela camiler boş. Hiç olmazsa ben diyorum haftada bir sefer gidip ibadet olsa, cumalar doluyor da diğer zamanlar genellikle boş. Onu da galiba şeyden, medyadan ya. Medya var ya, bizim Türkiye'deki Müslümanlar. Mesela biz Türkiye en çok sigara tüketen ülkelerden biriymiş. Biz 70'lerde mesela yazlık sinemalar vardı. Kovboy filmleri seyrederdik. O başroldeki o yakışıklı, güçlü aktör atın üstünde oturur böyle Marlboro içerdi. Gençler hep ona özeniyorlardı. Sigara için demiyorlardı ama insanların işte gençlerin bilinçaltından işliyorlardı böyle. Mesela bayansa bayan aktörlere, aktrislere, gençler de hep erkek aktör, aktrislere özenirler. Onlar gibi olmak isterler. Onlar gibi giyinmek isterler. Çok meşhur bir şarkıcı vardı.
Elton John resmen şeydi, ben gayim diyordu. Erkek arkadaşı vardı. Ondan sonra Boy George. Hep böyle şeylerden başladılar öyle. Gençlere özendirmek için.